İsmail Uçar'ın e, Yüksek Seçim Kurulu'na gönderdiği e, yazıyı e, ve eklerini ben okudum. Az bile yazmış. Kendisi bazı şeyleri gizlediği için az anlamında değil, kendisi bildiklerini dürüstçe e, yazmış. Ama e, yargıdaki çürüme onun yazdıklarından çok daha büyük boyutlarda olduğu için az bile e, yazmış diyorum. E, benim e, avukat e, dostlarım var, arkadaşlarım var. Kendim hukukçu olduğum için zaman zaman yani görüştüğüm emekli savcı, emekli e, hakimler var.
Hukukçusunuz tabii.
Halen görevde olanlardan da karşılaşıp e, görüştüğüm oluyor. Bunların hepsi öyle feci şeyler anlatıyorlar ki e, söylenebilecek tek kelime çürümedir. Bunu gazeteci söylediği zaman iktidarı karalıyor diyebilirsiniz. Ama ortaya çıkmış olan gerçekleri var. Sadece e, İsmail Uçar'ın e, Yüksek Hakimler ve Savcılar Kurulu'na gönderdiği bu yazı değil, İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı operasyonlar. Yine isim zikretmeyeceğim.
Evet, ona da gelecek.
Falanca mafya babasının adliye ile ilişkileri, değil mi? Falanca mafya babasının siyasilerle ilişkileri. Bunlar İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı operasyonlarla çıktı ortaya. Bir diğer husus, iki bin on iki yılı, iki bin on iki yılına kadar bugünkü hükümet bir reform hükümetiydi. Avrupa kıstaslarını, yabancı sermaye gelsin diye Avrupa kıstaslarını hedef alan, o yönde kanunlar çıkaran bir hükümetti. Türkiye Uluslararası Yolsuzluk İndeksinde elli dördüncü sıradaydı. Bu iyi bir sıradır. Bazı Avrupa ülkelerinden bile iyiydi. Şimdi iki bin yirmi üç Ocağı'nda açıklanan raporda Türkiye yüz, yüz birinci sıraya düştü.
Evet.
Düşüşü görüyor musunuz? on dört puan birden kaybettik. Peki o yalan, bu muhalefet, öteki dış güçler, belki sahtekarlar, işbirlikçiler falan, İçişleri Bakanlığı operasyonları, ona ne diyeceksiniz? Sizin İçişleri Bakanı. Ona ne diyeceksiniz? İşte vicdanlı bir savcı çıktı, feryat ediyor, isim veriyor. Şu, şu, şu isimlerin şu kararları diyor. Şu, şu, şu dosyalar diyor. Bir buçuk milyon dolarlık bir yolsuzluk e, soruşturması yapılıyor. E, şüphe sebepleri kuvvetli olduğu için e, dürüst bir hakim e, tutuklama kararı veriyor. Niyeyse bir savcı itiraz ediyor, e, avukatı itiraz ediyor. Gittiği mahkeme tahliyesine karar veriyor. Adam da tüyüyor. Ne diyeceğiz bunlara? Burada e, esas olay şu.
İktidardakiler kim olursa olsun, dindar ya da seküler, milliyetçi ya da sosyalist, sağcı ya da solcu fark etmez. Güç bozar, mutlak güç mutlaka bozar. Bunu önlemek için gücün dengelenebilir olması, denetlenebilir olması, yargının bağımsız olması, yanlışları yazabilmesi için medyanın hür olması, özgür olması, kuvvetler ayrılığının ülkede egemen olması, meclisin yürütmenin emrinde değil, bağımsız soruşturmalar açabilecek, araştırmalar yapabilecek bir kuvvetler ayrılığı prensibinden güç alıyor olması lazım. Bunlar olmayınca sonuç böyle oluyor işte.
Bunlar olabilecek mi?
Valla demokrasi tarihine baktıkça ben asla ümitsiz değilim. Bundan yetmiş yıl önce kabaca Almanya'nın başında Hitler vardı. Demokrasi kolay gelmiyor. Demokrasinin gelmesi için belli bir eğitim düzeyi, belli bir gelir düzeyi, o gelir de gökten para inmekle olmuyor. Senin verimliliğinin artmasıyla, eğitiminden, teknolojiden, sanayiden kaynaklanan, e, fizibilite, e, yatırımların feasible olmasından kaynaklanan milli gelirin artmasıyla demokrasi kültürü de güçleniyor. E, okutarak e, olmuyor bunlar. E, Türkiye'de bugün e, kuvvetli bir muhalefetin e, olması, sadece onlar gitsin biz değil, bu muhalefetin içeriğine baktığımızda Türkiye geçmişinin hiçbir döneminde kuvvetler ayrılığını bu kadar konuşmamıştı. Şimdi konuşuyor. Demek ki gelişme var. Yargı bağımsızlığını hiç bu kadar konuşmamıştık. Cumhuriyetin kurulduğu günden beri. Ama bugün bunları konuşuyoruz. Bunlar e, Türkiye'nin de e, gelişmiş demokrasilerdeki yol aşamalarında gördüğümüz gibi demokrasi yerinde güçlü bir dip dalgasının, sosyolojik e, dinamiklerin gelişmekte olduğunu gösteriyor. Ben uzun vade, kısa vadede demiyorum, e, uzun vadede iyimserim. Cumhuriyet Kuvvetler Birliği ilkesiyle kuruldu.
Peki e,
Bizim siyasi kültürümüzün temelinde Kuvvetler Birliği var. Osmanlı döneminde, saltanat döneminde zaten kuvvetler ayrılığı düşünülemezdi. Ama artık kuvvetler ayrılığına hiç kimse karşı çıkamıyor. Uymuyorlar <laughs> ama biz kuvvetler ayrılığına karşı demiyorlar. Bir defa kuvvetler ayrılığı ayak bağı dediler, ondan sonra tekrarlamadılar.
bir yandan şimdi e, yargının içinden böyle sesler çıkıyor. E, aslına bakarsanız muhalif seçmen de İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı bu operasyonları inanılmaz bir şekilde destekliyor. Yani en ateşli e, muhalifler bile, yani e, değil mi?
Tabii. Çok güzel. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir şey. Çok iyi temas ettiniz. Çok, çok önemli bir gözlem bu. Altını çiziyorum. İktidara karşı olanlar bile, muhalifler bile hem Mehmet Şimşek'e hem İçişleri Bakanı Yerlikaya'ya, Sayın Ali Yerlikaya'ya destek veriyorlar. Demek ki bu sadece partizanlık değil. İşte demokrasi bilinci bir dip dalgası halinde yükseliyor dediğim bu.
Bu hükümete karşı şiddetle muhalif ama Ali İyikaya iyi yapıyor diyor. İktidarın muhalefetle aramızda kavga var ama muhalefetimizin de şu söylediği doğru dediğini duyduk mu? Ama muhalefettekiler bu iktidar kötü diyorlar, anlaşılabilir bir şey. Ama Ali Kaya, Yerlikaya'nın yaptığı doğru diyorlar. Mehmet Şimşek'i, Mehmet Şimşek ciddi bir desteğe sahip. Ne kadar sürdürür onu bilmiyorum. Her aklındaki her doğruyu uygulayabilecek bir yetkiye sahip değil. O ayrı olay ama demek ki muhalefetin içinden böyle sağduyulu sesler çıkıp iktidarın şu yaptığı da doğru diyorlar. Ben mesela hem Mehmet Şimşek hem Ali Yerlikaya hem Hakan Fidan'ın gelmelerinin doğru olduğunu, yaptıklarının doğru olduğunu kendi köşemde defalarca yazdım. Ama bu iktidar döneminde yargının nasıl çürüdüğünü, dış politikanın nasıl çıkmaza girdiğini, yirmi bir, yirmi bin dolar olabilecek fert başına gelirimizin on bin dolara düştüğünü yazan, gören, eleştiren bir gazeteci.
Bir de Ali Yerlikaya tabii çok tartışmalı bir İçişleri Bakanlığı'ndan sonra göre, görevi devraldı. Ee, işi de biraz zordu ama giderek de desteği artıyor tabii. E, farklı güç odakları bu işleri nereye götürür, ne kadar gidebilir? O da e, bir soru işareti.
İşte yani Şimşek nereye kadar sorusu gibi bir soru bu da.
Evet, aynen öyle bir e, soru oldu.